Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. İndirdin kaşlarını babani, babani. Ben mi dondum? İndirdin kaşlarını, indirdin kaşlarını, babani, babani öldürdün.
Emre kaşlarını, Emre kaşlarını, babaanne, babaanne.
Rodi'yi alamıyorum.
Marul, Marul niye görünmüyor bende? Ne oldu?
Hep böyle olsa keşke.
Dereye, dereye, dal dere, taşlar.
Ya!
Dünyalara bildirdim.
Şey yok mu? Yana une uni da Ayşem yazmanın Ali. Elbet dünyada kalmor, yalan dünya normali yok.
Marul bak alkışlıyor, bak alkışlıyor.
Nasıl çıkaracağım ha bu uzun kışları, uyandırın Ayşem'i.
<laughs> Çok iyi ya.
Hep beraber yaylalar.
<laughs> Ya üçümüz bir Karadeniz şarkısı yapalım be. Türküsü coverlayalım. Muhteşem oldu.
Ben öyle okuyamam.
Bir şey söyleyeceğim, bir saniye.
Okursun.
Ben Mef gibi sanatçı değilim, o her an okuyamam.
Bir saniye, teşekkür ederim Marul Bey de cezam var.
Efendim. Kimin?
Gökçe sen ağlıyor muydun?
Marul'un cezası.
Hayır.
Ağlıyor dediler bana, çete yazdılar komple grubu.
İşte bilmiyorum niye böyle yapıyorlar.
Marul ceza, Marul ne olur cezam var ya.
Aa! Vallahi güzel söylüyor. Rodi mekanda yemek mi yiyor? Ben sana ne diyeyim ya? Gagaşım hoş geldin. Ya benim ilk ona girmem lazım diyorum. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Hadi birini daha alın. Sadece bugün. Kimi aldınız?
Tribündeyim. Tribündeyim. Konya nalçacıların üstüne gidiyorum.
Rodi mi? Rodi nerede? Rodi yayındaymış. Rodi'yi alsana. Aa, davet etme kapalı. Rodi'ye söylesenize istek atsın.
Rodi gelsin. Hadi cezanı ver, yapacağım.
<clears throat> Cezam
Gökçe gömleğim nasıl bu arada?
Çok güzel. Sen hep tarz giyiniyorsun zaten.
Çok teşekkür ederim. Şöyle bir bak.
nasıl?
Şöyle bir bak.
<laughs> Ya Mef bir dur ya.
Gökçe şöyle bir bak.
Çok güzel, çok güzel.
Altıma bir tane beyaz şort, şu şapka ve ben. Nasıl?
Nasıl?
Mef hadi cezanı ver.
Tarzı, ben Marul'un tarzını çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Mef'in de tarzı çok farklı. Çok güzel ama farklı.
Mef hadi cezanı ver.
Senin cezan şimdi
Ben çok anlamam zaten. Çok beceremem.
Gökçe bu kafama taktığımın adı neydi?
gel ben sana takacağım bir şey.
Neydi o?
Ne bu? Nerede kullanılır? İsmi ne?
Ha ismi ne onun?
İnşaat şapkası.
İşte güvenlik ne?
İsmi ne bu? Mef hadi cezanı ver.
Tamam bir Gökçe bir saniye.
Kasket de o değil.
Gökçe.
Gökçe gözlüğüm nasıl, yakışmış mı?
Baretmiş.
Gökçe!
<laughs> Gözlüğüm nasıl?
<laughs> Yakışmış Marul'cum, yakışmış.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Gökçe!
Efendim?
Pardon.
Bir saniye ceza vereceğim ama.
Antalya'da böyle gezeceğim artık.
Tamam, ceza ver.
Gökçe.
Mef hadi cezanı ver.
Efendim.
Gökçe.
Gökçe bu kehribar.
Hay Gökçe kadar başına.
Bu tesbihimizin
Gökçe gözlüğün nasıl?
<laughs> Çok güzel.
kehribar.
Ay çocuk gibiler ya.
Erzurum'dan aldım. Dadaş bir abim
Gökçe.
Çok güzel gagaşım senin de.
yolladı.
Ay ikisi çocuk gibi.
Urfa'da da bir abim var Zaza. O da yollayacak bana bir tane tesbih. İkisine de selam olsun.
Gökçe!
<laughs> Efendim Mefcim.
Ödülüm nasıl?
Çok güzel
Ödülüm.
Gökçe aç bir halay çekelim, içimden geldi.
ödülün. Marul çok güzel. Her şeyiniz çok güzel ya.
Ödülüm nasıl ödülüm?
Çok güzel.
Tamam. Marul'un cezası var, onu vereceğim.
<laughs> Mef gel, senin ödülün burada.
Rolü alsanıza.
Şimdi yabancı birini alacağız.
Tamam.
Bir PK boyunca Marul 01 oyuncusu gibi davranacak.
Hayır hayır hayır. Başka ceza.
Hayır.
01'deki lavukların hepsini arkadaşım sizi izlemiyorum diyorum.
Erdem hoş geldin.
Tamam, hayır olmaz. Bir yabancı birini alacağız. Hiçbir şey olmamış gibi.
Evet ben anne, onlar çocuklarım oldu şu an. Çocuklarım hadi birini daha alın.
01 taklidi yapacak.
<laughs> Bakışa bak.
İsmin ne lan kardeş? Marul! İsmin ne lan kardeş? Nerede yaşıyorsun lan sen?
Al. Al hadi birini al. 01'den birini al istersen, rolünün elinden alayım.
Kerim yapma.
Kıyma izliyorum bu arada.
Hadi.
Kıymaya başladım.
Alıyorum birini.
Alırsın, daha gençsin.
Tamam, hiç tanımadığımız biri, tamam mı?
Hadi.
01 taklidi yapacağım Marul.
Aa gözlere bak.
Merhabalar.
Merhaba Asil.
Oo. Gözlerini bir yaklaştırsana Asil.
Şu şekilde.
Of. Ne yaptın?
Asil hoş geldin lan kardeş.
Hoş buldum.
Lens mi o? Ha lens mi gözlerin?
Ha, hayır yok.
Asil icap ediyor mu böyle bizim selam vermeye, yakışıyor mu?
Çok güzel.
Gözlerim gerçek arkadaşlar.
İnanılmaz güzel.
He?
Asil hoş geldin, nasılsın?
Aa, o ne be?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim, hoş geldin.
Biz kız kıza yapalım o zaman. Gökçe. Aşkım.
Evet evet evet.
Asil orada burada kız kıza yok, burada ben ayarlıyorum lan kardeş, onları bir dur yani, icap etmez şimdi.
<laughs>
Aa.
Marul.
Ben şu döner bıçağını bırakayım geliyorum, başlatacağız bekle.
Tamam kardeş, sakin ol.
Bir dakika, Marul'un artistliği. <laughs>
Mef. Bu Soner kardeşi uyar konuşmasın.
Tamam. Bu kardeşe söylüyorum bir daha konuşmasın kardeşim.
Asil şu arabadan sigaramı getir hele. Mef ister misin kardeş?
<laughs> Marul devam Marul.
Yanlış anlayacak, yanlış anlayacak. Asil'cim cezam vardı da ceza yaptım.
Erkek erkek Marul.
01
Marul erkek erkek
Yok
oyuncusu
kız kıza.
yok fark ettim.
Senin niye sırtında çanta var?
Marul erkek erkek kız kıza.
Mef beslenme çantanla bize mi geliyorsun yoksa?
Mef okul yıllarını özledi galiba.
<laughs> Evet Mefcim, hadi okula, zil çaldı. Geç kalacaksın yavrum.
Tamam Gökçe, Marul'un taklidini yapıyorum tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Of.
Mef kesin yaramaz bir çocuktu okulda değil mi? Kesinlikle.
Mef hala çocuk Asil.
Hala aynen bu arada.
Yaramazı kabul ederim de çocuğu kabul etmem.
<laughs>
O Ozi sen de bu arada.
Çift tıklayın o.
Çok iyi evet bu arada.
Bu çocuğu seviyorum ama neden bilmiyorum ya.
Çift tık canlarım.
Çocuk dediğin, çocuk dediğin,
79'uz. Allah razı olsun.
çocuk dediğin.
Ha, tamam bakalım.
Tamam dur, madem sen öyle çantalı duruyorsun.
İçinde çocukluk var ya.
Abi bu damar şarkı nereden geliyor alttan altan?
Aysel abla kim Aysel abla?
Mef'in ruhu çocuk.
Aysel Yakupoğlu mu burada?
Aysel Aydoğan nereden geliyor?
Lan Aydoğan değil Yakupoğlu.
Gir bak. Sen nereden bileceksin? Gir bak.
Lan Aysel Yakupoğlu.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Gir bak.
Arıyorum Marul arıyorum.
Beni duyuyor musun?
Bir de baktım ki işte orada orada, anladım ki çok yanılmışım.
Eşinin soyadını taşıyordu, değiştirdi. Müzik camiasına kadar hakim.
Beni seviyormuş oysa.
Kim?
Aysel
Onun sesi
Ta kendisi geri gelmiş demek.
eşinin soyadını taşıyordu, değiştirdi.
Bilal Soses kaza mı yaptı?
Sensiz diyor yaşanmıyor aşk bu olsa gerek. Karanlıkta elinde bir çiçek.
sokaklarda
Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Uzun desem
Uzun değil, bir yol var önünde.
Yol var
Ve yeşil desen, beyaz bir elbise.
Marul. Aslan aslanla it itile gezer.
Desem gümüş değil,
Ha?
Altın
Benim de
Aslan
değil
var.
aslanla it itile gezer.
Bana bakıyor, gülümsüyor.
hayırdır inşallah. Neler oluyor hayatta?
Neler oluyor hayatta?
Sen ne anlatıyorsun lan?
Olsa olsa.
Marul'un oyuncağı ne? Çok güzel yazmışlar.
Marul'un oyuncağı burada.
Ya öf.
Mef 2 dakika şurada sohbet edeceğiz artık ya. Nereden?
<laughs> Vallahi billahi.
Tanımadığımız bir yerde.
Marul az önceki şey sana yakışmıştı ama kabadayılık.
Marul oyuncağım burada.
Ya Asil. Asil ben tanımıyorum seni bu arada. Mef adına özür dilerim. Gerçekten kusura bakma yani. Ciddi söylüyorum ya bu. Nerede ne konuşacağını bilmiyorum.
Mef nasıl biri sence Asil?
Mef ne dedi ki ben duymadım.
Nasıl biri sence yani Mef?
Asil nasılsın?
Mef mi? Mef çocuk ruhlu ya. Bence güzel böyle.
Ben
Hep çocuk.
Ya ne çocuğu oğlum, ne alakası var?
Robin Hood teşekkür ediyorum. Schweinsteiger'in kuzeni geldi. Abi eyvallah.
bilmiyorum. VP bas. Açık bir listeyi.
Marul'un yeni lakabı ne lan?
Mev kardeş. Bu saatten sonra bahçemizden gül koparanlar mezarına diksinler lan bana.
Oo.
Kim kimden yerse lan kardeş.
Ay.
Robin Hood teşekkür ediyorum hayatım. <laughs> Çok sağ ol.
Barış Akalın teşekkürler.
Al sana çocuk, al size çocuk, alın size çocuk.
Kendine gel.
Ha.
Şimdi bu ne ya?
Tamam. Marul ne yapıyorsun?
Sakin ol oğlum, sakin ol.
Eyvallah.
Eyvallah. Nasılsın kardeşim, iyisin?
İyi eyvallah. Sen?
İyi ne yapalım, takılıyoruz be oğlum.
İyi.
İyiyiz. Bire bak ben.
Nasıl gidiyor? Bu TikTok ne ya böyle bizi adam etti?
Bakayım. Oo, sıraya bak.
Ne alaka Marul bir? Ne alaka Marul?
Ya çok iyi.
Benim onlarla dörtlü vardı. Allah'tan gitmemişim, siz de takıldınız da. Sağ olun vallahi.
Eyvallah, bu benim son PK'm bu arada.
Vallahi cezayı yiyorduk. Gökçe Matilda gibi olmuşsun Matilda.
Asil.
Evet evet doğru.
Asil.
Efendim.
Mef izlememiştir de.
Bu arada biz kendimizi kaptırıyoruz.
İzlememiştir.
Hakkını helal et, kusura bakma.
<laughs> İşte bunu istedim. <laughs>
Ama ben oluşan olayı anlamadım ki. Ne oldu ki? Ben anlamadım.
Yok biz kaptırıyoruz kendimizi, yanlış anlama, olur mu?
Asil vallahi kusura bakma kardeş, bu ben onun adına özür
Ha, çok
Ha yok önemli.
dilerim.
eğlendik sohbet edemediysek eğer diyor.
Evet,
Evet, evet,
Alt için.
evet, evet.
aynen.
Yok önemli değil.
Eğer Marul'un bir yanlışı varsa özür dilerim.
Hani böyle kendi halimizde takılıyormuş.
Marul'un kendisi yanlış. Doğuş yanlış.
Oo!
Ne dedi? Ne dedi?
Marul'un bir yanlışı olduysa dedim hep. Asil de dedi ki Marul'un kendisi yanlış dedi.
Asil.
Eğer Marul yanlışsa biz de yanlışız.
Fuat abi teşekkür ediyorum. Fuat abi teşekkür ederim.
Marul da yanlışlıkla da yanlış olmaz Asil.
Asil ya yaptıysak bir şey hak etmişsindir.
Marul!
O ne? Ne yapıyorsun?
Fuat abi teşekkür ediyorum. Hakkını helal et. Eşek nereden geldi lan?
Canlar, ben kaçayım mı izninizle?
Gökçe ben kapatacağım, kalsa mı?
Baş başa kalmayacaksınız mı siz Mef'le?
Tamam, kapatacakmış. Baş başa kalmıyoruz.
Lan oğlum sen eriğini yesene.
20 bin kişi.
He?
Eriğini yesene.
Şimdi ben çıkacağım. Mef arkamdan oh iyi oldu gitti nasılsın falan deyip şöyle ekrana gelip sana keskin bakışlar atmayacak mı?
He.
Yok artık yapmıyor öyle şeyler.
Keskin. Gel senin keskinin
Akıllandı.
Nereye kaçıyorsunuz?
burada.
Nereye kaçıyorsunuz?
Gel keskinin burada.
Ceza. Ceza nereye kaçıyorsunuz?
Ne cezası?
Aa, cezalı mıydı ki?
Ay iyi ki marula girmişim ha. Yoksa cezayı kapıyordum.
Gökçe.
Aa, hayır, alakası olmaz böyle şeylerin ha.